Sina Nur Moda Mağazası Akıncılar Mahallesi Hürriyet Caddesi üzerinde Ambar Mağazası yanında hizmete girdi. Tesettür giyimin tercih edilen markalarından biri olan Sina Nur Moda'da uygun fiyat, yüksek ürün kalitesi ve zengin ürün çeşitliliği ile tunik, elbise, ikili takımlar, ferace, klasik ve spor giyim ürünlerini bulabilirsiniz. Sina Nur Moda kurucularından Nurşen Kabacık açılışta yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bugün Ödemiş'te açılışımız var. Dördüncü şubemiz. Buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık. Bizi yalnız bırakmadıkları için. Size de çok teşekkür ederim ayrıca geldiğiniz için. İzmir Bayraklı'da üç şubemiz de orada faaliyet gösteriyor. İlk defa İzmir'in birazcık dışına çıktık diyelim, ilçesine geldik. Böyle böyle büyüyeceğiz. Tesettür üzerine Instagram adresimizden bizi takip edebilirler. Orada bütün ürünlerimizi bulabilirler. Sina Nur Moda Instagram adresimiz. Bütün ürünlerimiz orada mevcut. Tunik, elbise, ikili takımlar, spor, klasik, ferace, yani tesettür adına istedikleri her şeyi bulabilirler. Açılışı özel yüzde yetmişe varan indirimlerimiz var. Mağazalarımıza bekliyoruz müşterilerimizi.